Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun kadro dışı bırakıldı. Sarı lacivertliler, Süper Lig'de son oynadığı maçta Samsunspor ile deplasmanda 0-0 berabere kalmış ve 2 puan kaybetmişti. Sabahın haberine göre, yaşanan kriz bu maçtan sonra gerçekleşti. Söz konusu müsabaka sonrası İrfan Can ve Archie Brown arasında tartışma yaşandı. İrfan Can'ın maçta 2 gollük pası değerlendiremeyen Archie Brown ile sert bir tartışmaya girdiği aktarıldı. Domenico Tedesco ve ekibinin de bu durumu sonrası harekete geçtiği öğrenildi. Cenk Tosun'un ise yine Samsunspor maçında 5 oyuncu değişikliğine rağmen tercih edilmemesi sonrası sinirli bir şekilde kulübeye gelip yeleğini fırlattığı aktarıldı. Yaşananların ardından iki futbolcu için rapor hazırlandı ve kadro dışı kararı geldi. İrfan Can, Türkiye'nin Bulgaristan'ı 6-1 yendiği maçta son golü atmıştı. Milli oyuncu sakatlığı sebebiyle kamptan ayrılmıştı. Kulüpten yapılan açıklamada, futbol A takımı oyuncularımızdan İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun alınan karar gereği kadro dışı bırakılmıştır. Kamuoyuna duyurulur ifadelerine yer verilmişti.